Reyna.
Böcek. Izdıraba gerek yok.
Hop böyle alırım işte. Kafa yemiyor. Kafa niye yemiyor? E B'sini. Buraya çıkılır mı kardeş ya? Aklımızı alıyorsun yani, öyle çıkılır mı ya?
Bir düşman kaldı.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çok güzel aldım. Bunu da çok güzel aldım. Oy. Yani <laughs>
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Jet avladı.
Yeter. Ultim hazır.
Sen kill çıkartabilir miyim diye bakıyorum.
Öldü.
Çok iyi.
Ne görecekler ki?
Bir kör atalım. Tamam, ben ondan piklemeyeceğim. O daha avantajlı durumda.
Bir düşman kaldı.
Hop böyle de aldı. Bitti.
Adios.
Gayet güzel vuruştu. Şimdi sola geçme ihtimali var. O da var. Solo bilmiyoruz. Info alabilmek için.
Gözlerini kapatalım.
Hareket etmedi.
Ne görecekler ki?
Yere attım. Bak böyle öldürdüm.
Can. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Tamam, adam oradan kaçtı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Odin, Odin, Odin işi yapma.
Orada.
İki kill.